Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tarihte ilk kez yapıyorum ama Brawl Stars oynuyorum. Yani ilk kez. Şöyle. Evet, şu anda Boss Savaşı oynuyoruz.
Live strong as the mountains.
Hadi bakalım.
I am guided by the spirits.
Ne yazmışlar? Evet, şöyle.
I am guided by the spirits.
Ne yazıyor? Ha, tamam.
I fight for my ancestors.
I've got a short fuse!
I am guided by the spirits.
Evet, hadi artık başla ya. Sonunda başlayabildik. Evet. Şu anda yükleniyor. Boss yok. Seviye usta seviye. Zaten sağda göreceksiniz seviyeyi.
Fight for my ancestors.
Ben bu karakteri çok seviyorum. Çok iyi bir karakter.
The enemy
Geber. Kaç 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 kaç.
My mind is clear.
Sinirlendim. Evet. Yat lan aşağı. Ateşle. Bakın şimdi patlayacak o. Hadi bir de bum bum. Şimdi de kurdu. Gecemi korkuttu. Gece mezara girdim. Altıma sıçtı. Geber geber geber. Oo, birisi ölmüş. Son anda kaçtım var ya. Sıkma lan hayvan. Sıkma. Lan sen de bir yürü git ya. Gözünü seveyim. Zaten sinirlerim tüyem. Geber artık. Ben sonunda hadi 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 hadi. Hemen şöyle tuzağımızı atayım. Lan buraya doğru çekin onu, buraya doğru, alo. Öyle buraya çekin. Lan ne oluyor? Geber seni kötü yaram. Of, öfkelendi. Dın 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 dın. Dın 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 Dırın dırın. Dırın dı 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 dı. %21 canım kaldı. Hadi artık. Ben yeniden doğdum. Şimdi sıçtım ağzımıza. Geberin kara. Puh, kara köpek seni. Aa, gelme lan hayvan. Hayvan. Hayvan oğlu hayvan. Öküz. Aa! Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Nature.
Tezgah lan bu. Tezgah lan. Vay. Hadi bakalım savaşıyorlar. Oo vallahi tezgah bu. Lan herkes geliyor. 1 ve 0 geldim arkadaşlar yardımınıza. Oo, geber. Uhu. Puh, kara köpek seni. Whee! Yendik. Bak tekrar oynamıyor ya.
Live strong as the mountains.
Whee! Evet, şu anda konuşuyoruz. Hadi artık yaz bunu. Yeni görev varmış hacım, bakalım hemencik. Anlatacak bölgesi dostlar. Knockout oynuyor ya. Şöyle hazır diyeyim. Hadi bakalım başlayalım. Çekelim çekelim başlayalım. <sighs> Benim duruşa bak, mükemmel bir karakterim var.
Let's settle this beef. Don't mess with my crew.
Bu karaktere bak, mükemmel. Ah.
Knockout oynuyoruz. Knockout. Üçümüz de proyuz.
We must fight for peace.
Bakalım nasıl bir şey olacak göreceğiz. Şimdi şöyle saklanarak gidelim de. Kahpeler arkadan yapmasınlar dedim de arkadan ne yapıyorlar lan bunlar kahpeler. Vay kahpeler vay, arkadan saldırıyorlar. Kahpe tezgah lan bu. Tezgah lan. Gebersin lan şunu, bak gıcık oldum şuna. Oh çok şükür. Tezgah lan bu. Tezgah lan. Geberdi geberdi, %50 geberdi.
The spirits are calling my name.
Aa ben geberdim lan. Deniz izleyeceğim. Hadi oğlum gebertirsin ya, basit bu. Oğlum. Oh çok şükür. Geberttiniz.
My mind is clear.
Whee!
Hashtag I'm so gonna win
Hepinizi al aşağı dedi. <laughs> Geberin lan. Tezgah lan bu. Ananın geberiyorum. Eşek eşek eşek. Şimdi ben şurada geberteyim şöyle.
My aim is true.
Attım bombalarımı.
Much to learn.
Oo sapladık, tamam. MVP alayım abicim. Lan MVP alamadım. Aga be.
Speaks to me.
Neyse Allah'tan 10 kupa geldi, artı 2 kupa veriyor. Artı 8 geldi normalde. Bakalım çok az kaldı. Başlayalım.
Player one, get ready.
Player one, get ready. Knockout. Rakip savaşçıları yok et. Ben şu 8 biti çok seviyorum.
As strong as the mountains.
Ama bu kendi avatarım olan Bo da çok güzel ha. Hani uzak menzil çok güzel atıyor. Uzak menzil mi güzel.
Calling my name.
Anan gittik ya. Adamlar güçlü abicim. Heh tamam. Onu da halledersin. Sıkıntı yok. No problem. No problem abicim. No problem. Benim canım az, ondan gidiyorum ya hep full. Benim canım az olduğu için. Ama bak 8 bit de güzel ha.
Birdie, birdie, birdie.
Ama bu ayrı bir güzel. Aslında bunu var ya full geliştirsem. Ne başarı sıkıyorsun lan? Allah gebersin lan şunu. Oğlum bak gidiyor nereye?
Ya ne oynuyoruz ya? Aslında ne işi var ya? Gözünü seveyim ya. Allah bismillah gebereceğim. Can dol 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 dol. Allah bismillah Allahu ekber. Aa, tezgah kurmuş şerefsiz. Ben oraya bombalarımı saldım abicim. Nerede lan bu? Aha burada. Aa, canım berbat ha. Of, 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 of. Lan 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 lan. Oo, tamam bombama bastı gerizekalı. Mükemmel lan, niye MVP alamıyorum ben?
Speaks to me.
Çıkış.
Strong as the mountain.
Bakın aldım bunu abicim. Aç karakteri. Karakteri aç. Aç bakayım. 8 bit. Hadi bakayım. Yeni bir destandı savaşçı. Aa, ben kız. Ama ikisi de kız.
I'm only here for the trophies.
Ay, bunu hiç sevmiyorum. Ben şu kızın olmasını hiç sevmiyorum ha. Evet şimdi devam edelim arkadaşlar. Kupamızı kasalım. Kupamızı kasalım.
Very nice to sparkles.
Önce kupa kasalım. Başladı Brawl Stars. Mega kutu açtık. Altın yolla. Ondan sonrasını bilmiyorum. Ben çok Brawl Stars'cı olmadığım için bilmiyorum. Eşeğe bak, eşek hayvan, hayvan oğlu hayvan. Başladı Brawl Stars. Mega kutu açtık. Öldüm. Aa, öldürdüm lan. Şarkı söylerken öldürdüm. Başladı Brawl Stars. Mega kutu açtık.
My mind is clear.
Altın yolla. Leo saçlı hangi tezgah lan bu. Tezgah lan. Gebereceksiniz. Tezgah şerefsiz. Neyse. Bundan sonra telif yiyorum. 3 ay boyunca, 3 ay boyunca şey yapamıyorum. Canlı yayın açamıyorum sanırım. En son Telif yedim, ondan sonra canlı yayın açamadım ya. Düşünsenize. Aman oha ya oğlum, 2 vs 1 atıyorsun şuradan. Neyse boş verin, son bir el kaldı. Haydi aslanlarım, alırız alırız alırız. Ez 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 ez. Basit abicim bunlar. Bunlar basit abicim. Bak ya, görüyor musunuz arkadaşlar? O küçücük yere bile saklanabiliyorlar ya.
There is no end.
Ya hadi oğlum Deniz, yaparsın. 2 vs 1 ama yapabilirsin sen bunu. Oo. Oo, güzel bir yer. Nasıl da geldi lan öyle? İyi geldi bak. Hadi lan, hadi lan, hadi lan. Yaparsın Deniz, hadi oğlum. Hadi lan Deniz, son az canı kaldı, hadi. Ya. Aga be. Oğlum eksi 3 yedik ya.
Live strong as the mountains.
Much fear, Mortis is here.
<laughs> Tipe bak. <laughs> Tipe bak. <laughs> Her şimdi düzeldi. Allah'ım yarabbim, bu nasıl bir tipti ya. Ay gülelim. Hadi bakalım, başladı Brawl Stars.
I am guided by the spirits.
Bok gibi yerlere nişan alıyorsun. Karakter berbat ya. Aslında canı az olduğum için berbat. Çok iyi ki işte, bakma. Öldüm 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 öldüm. Artık diğer tur.
My mind is clear.
Ya ben kalırsam ne olur lan? Oha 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 oha. Eşek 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 eşek. Canımı manyak gibi götürdü ya. Eşeğe bak, eşek ya.
Oğlum boşuna kullandım lan. Bak son ikimiz kaldık abicim. Bak düzgün yine oyna şunu ya. Deniz sana diyorum. Bak canını götürdüm, hadi artık. Niye ağlıyorsun oğlum? Oo. Oraya girme, oraya girme. Ha. Saldır. Gebert onu abicim. Gebert, gebert, gebert lan, son bir canı. İşte bu. Aferin. Nice, güzel. Ya bak şu özellik var ya, şey fırlatma özelliği. O benim canımı manyak gibi götürüyor ya. Benim canım geliyor abicim. Gebertin şunları. Tezgah lan bu. Oğlum geberme bak, ben tek başıma yapamam bunları engelleyin. Aa lan. Ya sıçarım böyle işin içine ya. Canım berbat. Mükemmel bir şekilde az. Ve full geberiyorum abiciğim. Ya oğlum adam 2 vs 1 atıyor, haklı yani ya. Ya şey bak, eksi 3 yiyorum 2 saattir abicim.
Peace.
Oyun değiştireceğim ya. Boss savaşı mı seçsem, ne seçsem ki? Aa, Elsa. Uy. Elsa. Ha, o mu? Kalkma, okey. Ne diyor ha? Boss savaşı. Şunun tipe bak. Tombik. Bu son tur olsun arkadaşlar. Bundan sonra videoyu kapatayım. Hadi bakalım. Tombik'e bak, tombik, tombik.
Fight for peace.
Lan bana niye çabalıyorsun abicim? Neden ben? Neden?
Getir abi bana buraya. Aa! Oo, bolluk bak çılgınmış bolluk. Canını bayağı bir götürmemiz lazım bunun ya. Çıldırmadan önce, öfkelenmeden önce. Franziya. Aa! Senin kafanı.
Fly like an eagle.
Aa, bak sizi gebertirim ben. Evet, sizi öldürürüm abi. Evet. Evet, öfkelenmiş ya. Of, öfkelendi. Aa, harbiden öfkelenmiş. Olsun, çıldırma süresi 1.20 saniye.
I was prawn ready.
Bak çıldırıyor bir de. Öfkelenme sorun deyince çıldırıyor. Oh my god.
I am guided by the spirit.
Sen aman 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 aman.
Turbo time!
Lan ne sıkıyorsun? Bana bir daha vurmayacaksın, tamam mı? Ananın gebereceğiz galiba. Abi abi gelme. Abi ben sonra Allah işte. Gördük Allah Suriye. Geberdik. Allah Suriye Mustafa. Oğlum ölme ölme ölme. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tamam geldim ben, geldim ben. Oo, ikimiz de gelmişiz lan.
I am guided by the spirits.
Ne oldu lan? Boşa mı gitti? Fake attık sana. Ne oldu lan? Adam olacağım oğlum. Tamam mı lan? Aa, çıldıracak, çıldıracak. Ve çıldırdı. Evet. Aa, çıldırdı. Manyak! Deli! Gelme. Gelme lan eşek.
Oha. Çıldırdı bildiğimiz. Yenildi aga be. Lan kupa falan vermeyecek bu, değil mi? Aynen, vermedi kupa. Sıcak bölge oynayalım ya. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.